Türkiye Büyük Millet Meclisi eski Başkanı Bülent Arınç, dün CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu da katıldığı Türk Demokrasi Vakfı Yeniden Toplantısı programında AK Parti'ye yönelik ciddi eleştirilerde bulunarak, tatlı su balığı siyasetçileri var. Suya sabuna dokunmadan, majestelerinin gazetecilerine havanın güzelliğinden, suyun berraklığından bahsetmek yeterli değil. Öksürmenin zamanıdır, bağırmanın zamanıdır, kral çıplak demenin zamanıdır. Allah cesur olana izzet verir. Cesur olan izzet kazanır, itibar kazanır, demişti. Bülent Arınç'ın AK Parti'de büyük yankı uyandıran sözleri sonrası AK Parti eski milletvekili Mehmet Metiner de dün "Bizim gönlümüzde bir yeri kalmamıştır. İnşallah partimizden de ihraç olur gider," ifadeleriyle tepki vermişti. Bülent Arınç'ı hedefe almaya devam eden Mehmet Metiner, bugün de "Bülent Arınç öyle iddia edildiği gibi AK Parti'nin kurucu üyelerinden değildir," dedi. Bülent Arınç, Mehmet Metiner'e sosyal medya platformu Twitter hesabından "Kifayetsiz muhteris ve müfteri Metiner, sözüm sana" başlıklı açıklamasıyla cevap verdi. AK Partili Mehmet Metiner'e yönelik sert ifadeler kullanan Bülent Arınç, "İnsan omurgası 33 kemikten oluşur. Seninki ise yalan, iftira ve hasetten ibaret 3 kıkırdaktan müteşekkil. Sanma ki yalan ve iftiralarını dikkate alıp cevap vereceğim. Seni muhatap almak benim için züldür. Ama gerektiği zaman, hadsize haddini bildirmek, 40 yetime kaftan giydirmekten üstündür," dedi. Bülent Arınç açıklamasının devamında, AK Parti'nin her toplantısına Kurucular Kurulu üyesi sıfatıyla davet edilen şahsımın partiden ihracını talep edecek cüreti nereden buluyor? Bu gücü kimlerden aldığını düşünüyorsun? Sen ki sürekli birilerinin gölgesinde sana ihsan edilenle beslenen, ondan alacağını tüketip sonrakine geçen bir zavallısın. Tam da bu sebeple geçmişinden nedamet getirmeyi alışkanlık haline getirmişsin. HADEP'te siyaset yaparken milli görüş yıllarından nedamet getirdin. Liberal oldun, Kürtlüğünden nedamet duydun. AK Parti çatısı altında siyaset yaparken, nasıl olsa duyulmaz özgüveniyle kuytuda köşede, dönemin Başbakanı Sayın Erdoğan'a ağza alınmayacak hakaretler ettin. Hakaretlerini önce PKK komplosu diyerek reddettin, bir hafta sonra söylediğini kabullenerek canlı yayında özür dilemek zorunda kaldın. Özel hayatın, dünün ve bugünün ile alakalı bildiklerimi ailene hürmeten konuşmuyorum. Hadi iki çift laf daha edeyim de tamam olsun. Sen ne bir Kürt kadar mert ne de bir Müslüman kadar ahlaklısın, ifadelerini kullandı.